That's what it looks like. Very thin.
iPad'i 2010 yılında Steve Jobs kendi elleriyle tanıtmıştı.
It's just like this.
Belki bir devrim değildi ama üretmenin yeni bir yol olduğu kesindi. iPad bugün tam 15 yaşında ve elimdeki de yeni iPad A16. Peki Apple bize gerçekten yeni bir şeyler mi sundu yoksa aynı iPad'i yeni ismiyle mi satıyor? Hadi bakalım. Müzik o kadar iyi ki. <laughs> Sabahtan beri loop'a girdim, takıldım arkadaşlar. Kes. Evet, iPad A16 3 aydır kullanıyorum. 3 ay önce burada kutusunu açmıştık hep beraber. 3 aydır kullanıyorum ama ben normalde zaten bir iPad kullanıcısıyım. iPad Pro M4 kullanıcısıyım. Bir iPad Pro M4 kullanıcısı gözünden bakacağız olaylara biraz da. Hafiften şöyle bir kıyaslayacağız filan. Yani en pahalı, en iyi iPad ile en ucuz iPad arasında ne oluyormuş? Biraz buna da değineceğim bu videoda. iPad A16 bir önceki nesil 10. nesildi. Onunla aynı tasarıma sahip. İşte rengarenk ki renkleri de bildiğim kadarıyla aynı. Diğer modelle benzer. Zaten bayağı bir şeyi benzer. Ama derinlerde yatan değişikliklerden birisi A16 işlemci geldi. Okey, ama bir de minimum 64 GB'lı bu tabletler şimdi 128 oldu. 128 yeterli mi derseniz evet, günümüz şartlarında daha iyi bir başlangıç. Tabii ki kapasite ne kadar çok o kadar iyi ama daha iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. O açıdan ben iPad A16'nın en beğendiğim yeniliklerinden birisi bu. Bir de Apple tabletlerde ve ürünlerde böyle sınıfsallık yapar. Sen onda onu yapamazsın filan gibi özellikler koyar. İşte bunlardan birisi de profesyonel uygulamalardı. Bugün iPad 10. nesille uygulamaya girdiğinizde Apple'ın Final Cut Pro video düzenleme yazılımını kullanamıyorsunuz. Ama bu tablette kullanabiliyorsunuz. Apple A16 ile beraber bir level açtı. Yani profesyonel seviyedeki uygulamaları artık bu tableti yükleyip kullanabiliyorsunuz. Güzel güncellemelerden birisi buydu. Mesela ben M4 Pro'yu alırken Air ile Pro arasında kaldım. Normal 10. nesili aklım ucundan bile geçirmedim. Çünkü istediğim programlar o tablette çalışmıyordu. Ama artık A16 olan versiyonda bu uygulamalar çalışıyor arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme. Ekranı ile ilgili biraz eleştirim olacak. Yani cihaz birebir aynısı. Yani ekran aynı, kasa aynı, bir öncekiyle her şey aynı. Ekranı şöyle 500 nit parlaklığa sahip, okey. IPS panel okey. Bunlara ben okeyim. Çünkü tablet Apple tabletleri içinde en uygun fiyatlı tablet. Dolayısıyla bunlara okeyim. Sadece bu tam lamine olan ekranlar var. Şu an mesela Air'lar o şekilde, Pro'lar o şekilde. Ve bu biraz kullanırken ilk onu hissettim. Yani o an kalemle böyle yazı yazdığınız zaman biraz yazıyla kalem arasındaki boşluk fazla. M4 Pro'ya baktığınız zaman o kadar fazla bir boşluk yok. Ama düz iPad'de bu boşluğu hissediyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse deneyim nasıl derseniz bu bir şey izlerken falan hissedilen bir şey değil. Ama gerçekten yazı yazarken yandan baktığınızda hissedilecek bir şey. Yani yazı yazma açısından baktığınız zaman görüş açısından bunu fark edemiyorsunuz. Çünkü kalemin arkasında kalıyor ekran. Dolayısıyla çok önemli bir şey değil ama biraz böyle 2010'lardan kalan bir ekran gibi gösteriyor bu nedenle.
Nedenle. Ama onun dışında ekran gayet güzel. Hatta ben size gerçek hayattan şu deneyimi söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben iki tableti de aktif olarak kullanıyorum ve ben bu cihazları genelde bir şey izlemek için işte mutfak televizyonu olarak falan bir şeyler işte kahvaltı hazırlıyorum. O sırada iPad'de haberleri izliyorum, bir şeylere bakıyorum, güncel olayları vesaire bu şekilde takip ediyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse hangi tablet yakınımdaysa onu alıp gittim mutfağa ya da o sırada masada yemek yiyecekken M4 Pro mu var? M4 Pro ile izledim. O sırada A16 mı var iPad? Açtım onunla izledim. Yani nerede benim OLED ekranlı iPad'im demedim gün içindeki bu tarz senaryolarda. Parlaklık yeterli, çözünürlük zaten aynı. Yani güzel bir ekran, okey. Sadece bu lamine cam olayı böyle biraz daha detaylı baktığınızda şöyle dokunurken falan aşağıda kalıyor hissi bence Apple'a yakışmıyor. Bir de yansıma engelleyici yok bu ekranda. Yani Apple'ın söylediği o ama bu yansıma olayı <laughs> ya ikisinde de aynı. Hani yansıma engelleyici olanda da yok. <laughs> Yani Apple bence bu yansıma olayını çok iyi kavrayamamış. O yüzden bence çok önemli bir eksik değil. Çünkü en iyisinde de birçok şey yansıyor arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Hoparlörleri stereo, bu da güzel. Film izlerken iyi bir deneyim sunuyor. Bir öncekiyle aynı bunlar. Çok aynı olan şeylere değinmek istemiyorum. Daha farklar benim daha çok hoşuma gidiyor. iPad'de tasarımla ilgili bir şey eleştirebilirim. O da iPad'in aksesuarı olan klavyesi. Air ve Pro'larda Magic Keyboard olarak geçiyor. Burada da Magic Folio Keyboard mu öyle bir şey ya. O folyo takısı var ayrılan yapıda. O biraz daha hantal geliyor bana. Yani ayrılıyor bilmem ne falan. Belki biraz daha pratiktir ama ben daha şık buluyorum. Daha böyle kullanışlı buluyorum Magic Keyboard yani Pro'nunkini. O yüzden ben orada biraz bir eksi yazasım geliyor ama şöyle bir gerçek de var. Bu uygun fiyatlı bir tablet ve Apple bu folyoları, keyboardları çok pahalıya satıyor. Dolayısıyla siz alternatif bir şey alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Çok elzem bir artısı yok zaten Apple olmasının o konuda. Ekranda bu arada OLED beklemeyin. <laughs> 120 Hz hiç beklemeyin. Bunlar Apple'ın takıntılı konular arkadaşlar. Yani şöyle sınıflandırma yaptıkları için hani OLED'i işte Pro'ya koyuyorlar filan. Ama hani 120 Hz'i en uygun fiyatta beklemek biraz <laughs> komik olur. Çünkü adamlar da Air'a koymuyor. Yani bu 17 bin liraya satıyorlar bunu. İşte Air 30 bin liralarda, öbürü 50 bin. Yani hani arada daha çok fark var. O yüzden buraya gelmesi herhalde bir 10 yıl 15 yıl sürer bu 120 Hz'in. Yani çok önemli bir eksik olarak görmüyorum ben 120 Hz ama Apple deneyimini yakıştırmıyorum. O uygulamaları böyle kaydırırken smooth kaymasının keyfi bir başka. Daha ben iPad'i farklı görüyorum arkadaşlar. Bir şey yapma aracı olarak görüyorum. Yani bir iPad'i aldığınızda ekranı kaydırmak değil amacınız. Gerçekten bir şeyler yapacaksınız ve buna çok imkan tanıyor size. Üzerinde GarageBand uygulaması var. Yani ilk albümünü, demosunu, belki albüm olmayabilir ama demosunu kaydedebilecek kapasiteye sahip bir yazılım elinin altında duruyor. Müzik yapabiliyorsun. Resime başlamak için, çizime başlamak için başlangıç olarak iyi bir tablet. Tabii yani orada Pro'yu kullanmak daha iyi olur ama kendini denemek için, yeteneklerini test etmek için başlamaya, bir başlangıç yapmak için çok iyi. Yazar olabilirsin, web sayfası düzenleyebilirsin, içerik üretebilirsin, ya video üretebilirsin. Bunların hepsini burada düzenleyebiliyorsun. Daha çok iPad'i gelişmenin bir yolu olarak görüyorum. Yani bir şeyler yapman lazım iPad'in varsa. Dizi izlemek vesaire ise ona geleceğim. Başka tabletler de var.
iPad bu konuda gerçekten çok iyi seviyede arkadaşlar. Kalem deneyimine gelmek istiyorum. Biraz yaratıcılık vesaire üzerine konuşurken. Apple Pencil Type-C olan versiyon var ya, onunla çalışıyor bu tablet. Bende o yok ama bana Mcdodo daha önceden sürekli ürünlerini gönderiyor biliyorsunuz. Bunları storylerde de paylaşıyorum. Kendi kalemlerini, iPad kalemlerini göndermişlerdi. Bunu da test etme şansım oldu. Apple'ın sitesinden baktım, hatta o tabloyu sizin için oluşturdum. Sol tarafa koyacağım şimdi. Apple'ın Type-C modeliyle bu tableti kullandığınızdaki deneyim neyse neredeyse birebir aynı. Yazı yazma hissi iyi, hızlı yazıyor. Açıları verebiliyor. Yani bir çizim yaptığınızda açıları verebiliyor. Bir tek böyle mouse gibi kullanabiliyorsunuz yaklaştırdığınızda. O özellik bu tablette olmadığı için USB-C Apple Pencil'de de çalışmıyor. Bunda da zaten yok, zaten çalışmıyor. Orada da aynı. Baya her şeyleri aynı. Sadece bu tablette fark olarak buraya Mcdodo bir ekran koymuş. Oradan pilini görebiliyorsunuz. Arkasında bir düğmesi var. Ona basıyorsunuz, çalışıyor. Basmazsanız bir süre sonra kendiliğinden kapanıyor. Tasarımını birebir aynı yapmışlar. Yazma hissi vesaire zaten iyi. Alternatif olarak alabileceğiniz ki herhalde 4'te 1'i 5'te 1'i fiyatına satılıyor. Alabileceğiniz bir kalem. Ben kalemin linkini, hatta iPad'in linkini de, yani bugün iPad ile ilgili bugün ne söylüyorsam hepsini tek bir linkte açıklamalar kısmına şuraya ve işte şuraya QR kod olarak koyuyorum. Televizyondan izleyenler için kolaylık olur. Yani bu şekilde bir kalem tavsiyesi de yapmış olayım. Kablosuz olarak şarj oluyor. Şarj etmek için USB'den şarj edebiliyorsunuz. Herhangi bir kablosuz cihazda da şarj oluyor. Bir eksisini söyleyeyim, bu yapışma hissi var ya, o böyle tam istediğim gibi değil. Yani yapışıyor mu yapışıyor ama böyle çok güçlü tutmuyor arkadaşlar. <laughs> Dedim bir güçlü tuttu. Yani biraz şöyle sallayınca düşüyor. Yani biraz iPad, diğer iPad'leri belki daha iyi tutuyordur. Apple bazen değiştiriyor bu şeyleri. Fena değil ama tam istediğim seviyede değil bu yapışma olayı. Onu söylemiş olayım. Kalemle ilgili söyleyeceğim bu kadar. Kutudan şarj aleti çıkmıyor. Aslında normalde çıkıyor ama Amerika'da çıkıyor. Avrupa'da çıkmıyor. Biz de Avrupa bölgesindeyiz. Onun için 20 wattlık ve üzeri şarj aleti kullanmanız yeterli olacaktır. Fakat 30 watt ve üzeriyle kullandığınızda daha iyi şarj ediyor. Ben yine iPad'de kullanabileceğiniz adaptörleri de o linke koyarım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Bu videoda Mcdodo'nun bir sponsorluğu yok. Olduğu günlerde oldu o zamanlar. Söylüyorum zaten. Bu tamamen tavsiye arkadaşlar. Bana gönderdikleri ürünlerden bir tanesi. Ben gayet beğendim. O yüzden tavsiye ettim. Gelelim A16'nın eksilerine. Bu tablette tabii ki A16 işlemciyle beraber Apple Intelligence özelliği yok. Şu an zaten Türkçe'de yok bu özellik ama bu yıl gelecek. Dolayısıyla olsa iyi olurdu dedirten bir özellik oldu. Yani ben bunu kutusunu açtığımda Apple Intelligence zaten yok falan filan, ne zaman gelecek belli değil diyordum. Belli oldu yani bu yılın sonunda gelecek. Fakat Apple Intelligence ile ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Apple Intelligence, yapay zeka ya da Machine Learning altında bazı özellikler var. Onlar mesela bu tablette sunulmaya devam ediliyor. Nedir bunlar? Yazı yazıyorsunuz mesela. Yazınızı otomatik olarak düzeltiyor. Bu özelliği bu tablette kullanabiliyorsunuz. Ya da öğrenciyseniz işte matematik notlarını hesaplama özelliği geldi notlara ve hesap makinesine. Yazdığınız matematik notlarını evet hesaplayabiliyor. Yani bu tarz ufak tefek machine learning'leri yapıyor. İşte konuşurken ses yalıtımı vesaire. Yani bunları güzel yapıyor. Ama işte özetlemedir, playground gibi özellikler bu tablette çalışmayacak.
Böyle bir eksisi var. Fakat yapay zeka konusunda Apple'ın ne kadar iyi olduğunu bilmiyoruz. Türkçesi geldiğinde ortaya çıkacak. Belki de çok önemli bir eksi değildir gerçekten de. İşte Google'ın Notebook LM'ini düşündüğün zaman öyle bir şey hiçbir zaman olamayacak. Ama bu tableti kurup kullanabiliyorsun. Google'un yapay zekasını al sana yapay zeka. Yani biraz çok da önemli olduğunu düşünmüyorum o açıdan bakarsanız. Ama şimdi Apple ürünü alıyorsun. İçinde Apple Intelligence yok. Bence olması gerekiyordu. Apple bir sürpriz daha yaptı. Şimdi iOS 26 yüklü bu tablette. 3-4 ay sonra zaten hepsine birden gelecek. Mesela burada pencere özelliğini bu tablete de verdiler. Bir öncekinde de var mı bilmiyorum açıkçası. Ama bu güzel bir şey çünkü gerçekten bir bilgisayar gibi daha rahat bir masaüstü deneyimi yaşayabiliyorsun. Gerektiğinde pencere modunu alıp çoklu işlemleri yaparken, işte Docs'a aktarırken, yan yana açarken vesaire kullanırken tabletler daha keyifli hale geldi. Ben o şekilde kullanıyorum tabletlerimi. Bazen normal moda geçiyorum, bazen pencere moduna geçiyorum ve faydasını görüyorum. Biraz daha dosyaları vesaire özellikle yönetirken çok iyi oldu. Hani biraz Mac deneyimine yaklaştı o, işte kapatma işaretleri geldi, dosya menüsü geldi. Bunlar tatlı şeyler. Bu tablete de sunulması bence güzel. Bunlar güzel artılar. Ya kameralar aynı. Kamerayla ilgili söylenecek çok bir şey yok. Bir yazılımsal HDR düzenlemesi geldi ama işte onların da faydası nedir bilinemez. Ama şu tablette 4K 60 kare video çekebiliyor olmak, bunu arka kamerayla yapabiliyor. Güzel bir şey. Hiç kullanmadım. Yani ihtiyacınız olursa var elinizin altında. Bu daha çok fotoğraf çekmek için, işte tahtadaki notları vesaire çekmek için bu, çünkü elinizin altında ders yaptığınız şey. Bir şeyleri taramak için kullanılan bir kamera daha çok. Bu tarz şeylerde de gayet işe yarıyor. Ön kamerası biraz daha önemli çünkü toplantılara vesaire girdiğinizde ön kamerayla iletişime geçiyorsunuz. Bu Center Stage özelliği falan bu tablette de var. Gayet güzel çalışan şeyler. Ona çok bir şey demek istemiyorum. Performans konusunda şimdi A16 var dedik ama burada da M4 işlemci var. Bak A16 M4 sanki sınıfsal olarak da farklılar böyle, yani bambaşka bir seviye o canım falan diyorsun. Ama Apple'ın kendi yazılımı olan iMovie'de aynı projeyi, 10 dakikalık proje, bu kameralarla kaydettiğim bir projeyi render aldım, test ettim arkadaşlar. Tabii A16 ile ilgili şu durumu da düşünmek lazım. Apple bu tabletteki A16'yı biraz kıstı. CPU'sunu 6'dan 5'e düşürdüler. GP'yi de 5'ten 4'e düşürdüler çekirdek sayılarını. Dolayısıyla bu 14 Pro'lardaki A16 ile aynı işlemci değil. Bunu düşünerek şimdi testin sonucuna bakalım. Sonra bu konuya tekrar bir değineceğim. Testin sonucuna baktığımızda ilk önce tabii ki M4 Pro işlemcili iPad bitirdi ve 4 dakika 54 saniyede 4K olan bu projenin renderını tamamladı. A16 ise 6 dakika 1 saniyede tamamladı. Aradaki fark arkadaşlar 1 dakika 7 saniye, o da %18.5'lik bir performans farkı demek. Düşündüğünüz zaman bence çok iyi durumda. Yani böyle arada iki kat bile fark yok yani, anladın mı? Hani %18 çok iyi. Ben zaten hep bunu söylüyorum. Şimdi bu çekirdek konusuna da geleyim çünkü bu biraz forumlarda falan tartışma konusuna dönüştü çekirdek konusu. Arkadaşlar bunu sadece iPad ve iPhone'lar için söylüyorum. Diğer hiçbir cihaz bu kategoriye girmez. Burada farklı düşüneceksiniz. Kendinize bilgisayar topluyormuş gibi düşünmeyeceksiniz. Bunun farkı bu cihazların kendisine özel bir marketi olması ve içerisine Gelen uygulamalar, oyunlar bu cihazlara özel olarak üretiliyor olması. Tıpkı PlayStation gibi düşünebilirsiniz. Başta örnek vermiştim ya, bu tablette artık Pro level uygulamalar çalışıyor. Bir önceki modelde çalışmıyor. Düşünmeniz gereken tek şey bu. Bu uygulama bunda yavaş mı çalışır, öyle mi çalışır? Böyle işte aradaki fark %18 yani. Ya bunu iyi kavramak lazım. Yani şöyle değil, sen bilgisayarına 8 GB RAM mi koydun, i3 mi koydun, i7 mi koydun, 5090'lı ekran kartın var. Bunların hepsi yükleyeceğin programı, oyununu, performansını etkiler. Orada biraz yavaş çalışır, diğerinde uçarak çalışır. iPad'lerde ve iPhone'larda bu yok ve bunu unutun. Eğer bugün güncel modellere şöyle baktığınızda arada kalıyorsanız, geçen bana böyle bir yorum geldi. Eşim video vesaire düzenli, işte Air alsam işimi görür mü, kasar mı, donar mı, performansı yeter mi gibi bir soruydu. Bu biraz bu bilgisayar kafasından geliyor. Bu düşünmenize gerek yok. Eğer uygulama marketinde o uygulama varsa bu tablette o çalışır arkadaşlar. Eğer bir sorun varsa güncel modeller arasında o genelde sonradan düzeliyor. Örneğin ben bu M4 Pro'da bir oyun testi yapmıştım ilk geldiğinde. Oyun takıldı. Daha 20. dakikada takılmaya başladı. Bir hafta sonra düzelttiler. O başka bir konu yani, o optimizasyon sorunu. Ama onun dışında böyle sorunlar yaşamazsınız. Var ya da yok. Apple sınıflandırma yapıyor. Burada olmayan şeyi söyleyeyim ben size şu anda. iPad'lerde yapamayacağınız şey şu anda AAA birkaç tane oyun var Apple'ın tabletlere sunduğu. O oyunlar bu cihazda çalışmıyor arkadaşlar. Air'larda, Pro'larda ve şu an Mini'de de çalışıyor. İşte Assassin's Creed gibi oyunlar bu tablette çalışıyor. Bunu yapamazsın gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu çekirdek üzerinden şunu da söyleyeyim. Bırakın çekirdeğin eksik olmasını, dediğim şeyi daha tamamlayıcı bir şey söyleyeceğim. Çünkü ileriye dönük bu çekirdeklerin eksik olması bir sorun yaratmaz mı gibi bir düşünce çıkabilir. İleriyi bilemem ama geçmişi bilirim. Bende iPod Touch 7. nesil var. Yani 2016 işlemcisi var. 9 yıl eski. A10 Bionic işlemcisi var. Baktım uygulama marketinde San Andreas var. Yükledim, çatır çatır oynuyorum. Bir tane donma kasılma yok yani San Andreas'ta. Düşündüğünüz zaman ben o San Andreas'ı bilgisayarımda oynayamıyordum o zaman, takılıyordu vesaire. Yani buradaki bakış açısı bu arkadaşlar. Uygulama geliştirici bu cihazı onu yüklenebilir şekilde markete koyuyorsa bu cihazda zaten çok iyi çalışacak şekilde optimize edip koyuyor. O açıdan kafanız rahat olsun. Biz iPad'lerde ders çalışacağız, müzik yapacağız, resim yapacağız, bir içerik üreteceğiz, yazı yazacağız. Yani bir şeyler üretmemiz lazım, video düzenlememiz lazım. Yani iPad'e böyle bakmamız lazım, işimize odaklanmamız lazım. Sadece bir iPad'le binlerce lira kazanan insanlar olduğunu biliyorum. Siz de bunlardan birisi olabilirsiniz sürekli. Kendinizi üretmeye odaklarsanız iPad güzel bir araç, size yardımcı olabilecek bir araç. Sonuç olarak baktığımızda iPad'e, iPad aynısı gibi görünse de arka planda değişikliklere sahip, önemli güncellemeler aldı. iPad'i herkes alabilir. Fiyatı 17.000'di. Geçen 14.000 liraya düştü. Ben Instagram Story'de paylaştım. Takip edin arkadaşlar. Linklerini bıraktım açıklamalar kısmına. Bakın hala 14.000 lira olabilir bu arada. 14.500'dü. Fiyatı çok iyi diyebilirsiniz ki 8.000 liraya 9.000 liraya tabletler var. Buradaki şu kıyası iyi yapın. Eğer gerçekten sadece dizi film izleyecekseniz vesaire o tabletleri alabilirsiniz. Hatta belki daha iyi ekranlıları var. Onlardan da alabilirsiniz. Ama ben o tabletlerin hangisi ne seviyede bilmediğim için kıyas yapamıyorum. Fakat emin olduğum bir şey var. 14.000 lira bu iPad'le bir şey Yapacaksanız, üretecekseniz fiyat performans olarak en iyi tablet. Alın, kullanın, üretin. Başka da bir şey söylemiyorum. Bu video iPad A16 ve Final Cut Pro kullanılarak düzenlendi.